için panelistlerimize şimdiden teşekkür ederim. <laughs> Bodrum Kaymakamımız Sayın Mustafa Çit'i konuşmasını yapmak üzere köşeye teşriflerini arz ediyor. Ya da sismik şey azaldı. Bu eski her saat başı her saatte 13 tane sallanan ya da deprem olan bölgede şu anda bu sürecin geçireceğiz. ben çalışmalarımızın ...hep beraber öğretiriz. Doktor, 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 Sayın Cevdet Sayın Gonca Hareketler, faylar üzerinde küçük küçük hareketlere sebep olur. O deprem fırtınası yani. Önce şu soruya bir cevap verelim. Deprem nedir? Bu da düşük açılı bir bilgi kafayı Bakın normal faylar... Ege'deki ek faydanın ekseni budur. Bunlar uzama faydalı. Bunlar etki ettikleri yeri mesela sanatlara yaslandığını görüyorsunuz. Karizo ovasında. Bakın dere geliyor. Pat atılıyor. Burada ne var? Fay şu. Bizim Kuzey Anadolu fayı bunu lütfen öğrenin. Yöneticilerimiz de öğrenin. Ya ben bu son 26 senedir söylüyorum. Dolayısıyla bir daha söyleyeyim. Evet şu anda bölgedeki yani Santorini, Yamurgi ve İstanbul ya, üçgeni adaları üçgeni içinde yer alan e, ve e, bir ay öncesinden başlayıp e, devam eden depremlerde azalma olmuştur. Bu azalma beklenen ilk beklenti ilk işlenen idi. Ona benzer bir azalma var. Bu azalmanın e, böylece sürmesini ümit ediyoruz. Bu durumda zaten bugüne kadar en hızlı şekilde o bölgede oluşabilecek sismik olaylara bağlı veya denizaltı heyelanlarına bağlı veya volkan patlamasına bağlı olan her türlü tsunami incelemesi tarafımızda modellenerek yapılmış sonuçlar çıkarılmış halkımızda paylaşılmıştır. Buna göre de. Bodrum Yarımadası'na etki edebilecek tsunami'nin ortalamada 1 metre, 1-2 noktada belki 2 metre olduğunu bugün zaten ayrıntılarıyla anlatmış durumdayız. Doğrudan bu konudaki, bu, bu konuda burada yaşayan insanları anlattık. Ayrıca da 1956 yılında da olan bir tsunami olayı var. O da Bodrum Yarımadası'nda ne kadar etkili olduğunu görgü tanıklarıyla birlikte yaptığımız görüşmelerden sonra edindiğimiz sonuçları da burada karşılaştırdık <laughs> ve o tarihte olan, hiç can almayan, bazı teknelere az hasar veren tsunami olayı biz bizim için bir örnek olay olarak kullanılabilir. O olayda yaşananlar eğer Santorini bölgesinde oluşacak bir tsunami de bile yaşanmayacaktır. Bu Bodrum Yarımadası'nda böyledir. Kuzeye doğru gittikçe Aydın ili kıyıları ve hele de İzmir'in kuzeyinde hiçbir şekilde etkili olmayacaktır. Şu anda geldiğimiz nokta bugünkü duruma göre e, güvenli bir e, durumda olduğumuzu belirtebiliriz. Ancak burada e, en önemli nokta da farkındalıktır farkındalığımızı arttırdığımızı görüyorum. Bu bizim için en olumlu gelişmedir. Yani volkanın biraz hareketlenir gibi olması bile duyarlılığımızı da hareketlendirmiştir. Ona göre de neler yapmamız gerektiğini elimizden geldiğince biz anlattık. Daha çok kimse de bizleri dinledi. Bunlar bizim için gelecekte olası tsunami olaylarında neler yapacağımızı, ne kadar dikkatli olacağımızı gösteriyor farkında olarak korkmayarak korkarsak zaten panik olunur panikte bu konuda en kötü durumdur. Panik olmadan gayet dikkatli biçimde e, e, neler yapacağımızı uyarı geldiğinde e, kıyıdan uzakta kalacağımızı da öğrenmiş bulunuyoruz. basın mensupları ve sizlere saygıyla selamlıyorum. Bugün Bodrum'da bildiğiniz gibi Ocak ayının son anlarından itibaren başlayan özellikle Yunanistan'ın Santorini adası ve çevresinde devam eden depremlerle alakalı ki de bahsettiğiniz gibi bu depremler şu an şiddetini azalttı. Deprem dalgası şeklinde başladı. 3 büyüklüğünden 5,5 büyüklüğüne kadar devam eden depremler oldu. Tabii bölgenin bir volkanik oda olması, özellikle orada yaşanan bir e, 1950'de yaşanan bir Amorgos depremi, daha önce 350 yıl önce 375 yıl önce yaşanan bir Columbus volkanı patlaması ve yine e, 1956'da yaşanan büyük depremle beraber acaba bu deprem dalgası neticesinde yeniden büyük bir depreme sebebiyet verebilir mi bunu tetikleyebilir mi? Büyük depremler o bölgedeki Kolombo Yanardağı ya da Santorini Yanardağı'nın yeniden faaliyete geçmesine sebep olabilir mi diye vatandaşımız bize çok fazla sorular sormaktaydı. Biz de bugün işin ehli, konusunda uzman yer bilimciler, volkan bilimciler, akademisyenlerle beraber bu paneli düzenledik. Çok yoğun bir katılımla beraber sizler de gördünüz. Vatandaşımız çok yoğun bir katılım gösterdi panelimize yaklaşık olarak 4.5 saattir süren bir panelin sonunda da birçok soruya aslında cevap bulduk. O bölgede büyük bir deprem olursa Bodrum'a bunun yansıması ne olur? Bunun cevabını aldık. O bölgede büyük bir volkan patlaması olursa bunun çevresel faaliyetlerle beraber yani rüzgar hareketleriyle beraber bölgemize nasıl bir kül yağmuru, nasıl bir asit yağmuru ve benzeri hadiseler getirebilir? Bunlar hakkında hocalarımızın görüşlerini aldık ve yine tabii ki o bölgede Şiddetli bir volkan patlamasından doğacak, yeraltı volkanın patlaması sonucu bölgemize gelebilecek Tsunami'de adını verdiğimiz büyük dalgaların gelişi veya su yüksekliğinin hangi seviyelere ulaşabileceğini vatandaşlarımız çok çok merak ediyordu. Bugün bu sorulara büyük oranda cevaplar bulduk. Vatandaşlarımız kendi aklına takılan soruları sordular. Öncelikle şu konuda vatandaşlarımız için rahat olsun. Biz hem Muğla Valimiz, hem Afadımız, hem Kaymakamlığımız hem belediyemiz olarak özellikle yaşanabilecek bir Tsunami anında 140 kilometre mesafeden yaklaşık 140 kilometre mesafeden bu bölgeye bir tsunami gelmesinin en az 50-55 dakika olacağını bilincindeyiz ve buna yönelik hem afadımız bir e, tsunami erken uyarı sistemi kurdu hem belediyemiz 24 saat esasına göre bütün hoparlörlerimizin başında personel bulunduruyor. Olası bir afette vatandaşımızı gerek deprem gerek tsunami gerek başka bir volkanik patlama sonu doğabilecek kül felaketi ya da kül yağmuruna karşı bilgilendirmek için hem megafonlarımızın başında hem SMS'lerle beraber bu sistemi kurmuş durumdayız. Aynı şekilde yine kaymakamlığımız vasıtasıyla müftümüz bu sistemi kurmuş durumda. Bizler tedbiri elden bırakmıyoruz ama halkımızda da galeyana ya da paniğe sevk etmeden en makul, en bilimsel, en akademik açıklamaları bugün burada bilim insanlarının ağzından duymaları için bu paneli düzenledik. Çok dediğim gibi tekrar çok güzel bir katılım oldu. Ben panele katılan bütün hemşehrilerime, bütün vatandaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Yine Türkiye'nin dört bir tarafından gelip bugün panelde vatandaşlarımızı aydınlatan kıymetli bilim insanlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki bilimin işini ilerlememiz gerekiyor. Burada sapsatalara veya e, kulaktan dolma bilgilerle değil, tamamen akademik bilgiler ışığında neden sonuç ilişkisiyle geçmişte neler yaşanmış, yarın neler yaşanabilir bunları irdeleyerek bir yol haritası çıkaracağız önümüze. Bugün de o yol haritasının güzel bir aslına bakarsanız şemasını şeklini gördük.